Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hacerin Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Akşam yemeğimizi yedik. Eşim işten geldi. Yemeğimizi yedikten sonra bir Hacer dedi bir çay koy da içelim dedi. Çay koydum arkadaşlar. Demleyeyim. Sohbet eşliğinde içelim arkadaşlar. Şöyle mutfağımı topladım arkadaşlar. Bulaşığımı yıkadım. Sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar biraz heyecanlı olduğumdan, yani heyecanlı olduğumdan biraz da lamba olduğundan bulanık çıkıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Penceremiz küçük. Gündüz de yakıyorum arkadaşlar. Akşam da yakıyorum. Şöyle mutfağımı toparladım arkadaşlar. Bulaşığımı yıkadım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar kaselerimi içine. Mutfak dolabı olmadığından arkadaşlar aldığım malzemeyi tezgahın üstüne, masanın üstüne koyuyorum arkadaşlar. Kusura bakma. Şöyle kaselerimi çıkarayım. Şahin de içeride, çocuklar da. Bugün de biraz açılışı ben yalnız yapayım dedim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şahin! Gel oğlum telefonumuzu tut.
Hı hı.
Şöyle. Ben görünüyor mu?
Hı hı.
He? Tamam. Şöyle şey telefonu titretme. Eşim gelirken arkadaşlar çayın yanına boş olmasın diye biraz şey almış arkadaşlar, onu koyayım.
Çerez.
Evet. Ay.
Şöyle. Alayım da. Ne oldu? Çayımız da kaynıyor. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Yeni abonelikler olmuş. Arkadaşlar abonelikler ücretsizdir. Şöyle hazırlayayım da.
Kaynıyor.
Heh.
Kaynıyor.
Çay mı kaynasın oğlum? Şimdi demlerim. Arkadaşlar buyurun çay içelim, yemeğimizi yiyelim, sohbet edelim. Şöyle hazırladım arkadaşlar. Çayımızın yanına. Çayımız da kaynıyor arkadaşlar. Şöyle demleyeyim arkadaşlar da. Çayımızı içelim hem de sohbet edelim arkadaşlar. Şahin gel tut. Şuraya basma. Basma bak. Tamam? Düşürme. İçinde kaçak çay olduğundan arkadaşlar. Suyumuz da iyi. Çok güzel çayımız oluyor arkadaşlar. Buyurun gelin çay içelim, sohbet edelim. Misafirim olun arkadaşlar.
Sobanın üstünde de sıcak yok. Sıcak suyu olmadığından soğuk su koyalım biraz. Yorumlar için teşekkür ederim arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Şöyle çayımız kaynasın. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir de bardaklarımı hazırlayayım. Şöyle tepsim burada arkadaşlar. Ay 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 düştü. Düştü düştü. <laughs> Düştü. Şöyle bardaklarımı da koyayım. Ne oldu?
Bir şey yok.
Şahin. Ne yaptın oğlum?
Aa, iyi.
Okul nasıl geçti?
İyi geçti.
Şöyle şey düştü bu al hele oğlum bir.
Ne düştü?
Ee, neydi? Küçük tepsi düştü. Şöyle. Şey mi de?
Nerede anne?
Ekmeğin yanına düştü oğlum. Şöyle çayımızı, bardaklarımızı da hazırladım arkadaşlar.
Şuna mı koyayım?
Şunu al. Bunlar babam.
Tamam.
Arkadaşlar eşim şimdilik gözükmek istemiyor arkadaşlar. Yani çıkmak istemiyor. Şöyle eşiminkini içeri göndereyim. Biz de mutfakta içelim bugün arkadaşlar. Biraz da yorgun. Sobamızı da yakmıştık arkadaşlar. Şöyle. Şahin.
He
Ne yaptın oğlum, iyi misin?
İyi.
Okul nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Şöyle. Göstereyim. Neyse arkadaşlar çay içerken görüşürük. Evet arkadaşlar çayımı demledim. Bardaklarımı hazırladım. Yanında bir şeyler hazırladım arkadaşlar.
Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Yorumlarınız için de teşekkür ederim buradan arkadaşlar. Gelin buyurun beraber çay içelim arkadaşlar. Sohbet edelim. Evime buyurun, misafirim olun arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Yani heyecanımı şey yapın arkadaşlar. Şöyle çayıma bakayım. Soğumasın diye arkadaşlar, yani bu çamın olmadığından değil, yani yanlış anlamayın. Soğumasın diye çaydanlığıma şey yaptım. Geçirdim. Poşeti şöyle. Sizler ne yaptınız ya? İyi misiniz arkadaşlar? Yine aboneliklere hoş geldi. Hoş geldiniz arkadaşlar sayfama. Çocuklar içeride mi Şahin?
Evet.
Kardeşlerim.
Evet.
Bunlar babanla mı yiyor?
Evet.
Hı. Arkadaşlar eşim yorgun. İçeride. Telefonda pek gözükmeyi sevmiyor arkadaşlar. İstemiyor. Şimdilik ilerleyen videolarda görürsünüz inşallah arkadaşlar. Eşimi. Arkadaşlar çocuklar da geldi yanıma. Oturdular. Talham, Eylül'üm, Şahin'im. Ben de arkadaşlar ben dizlerimden yere oturamıyorum arkadaşlar. Karnım ağrıyor. Rahatsız olduğum için böyle ben sandalyede, taburada oturuyorum arkadaşlar. Şöyle bardaklarımı da yine hazırladım. Çayım da yanımda duruyor. Çayımızı içelim arkadaşlar. Şöyle. Çocuklar ne yaptınız Eylül? Talha. Talha hasta mısın? Şöyle göstereyim. Şöyle. Selamı veriliyor Şahin.
Yo. Cuma Cuma selası mı?
Cuma şey sabah pişi cuma ya.
Hı.
Hmm. Neyse arkadaşlar şöyle çayıma da bir bakayım da içelim arkadaşlar.
Şöyle dökeyim arkadaşlar çayımı da. Bismillah. Bardaklarımı. Şahin gel şöyle tut da oğlum, çayımızı dökelim. İçelim. Bir yerine basma, titretme telefonu. Şöyle tut. Buyurun arkadaşlar, çay içelim. Sohbet edelim. Tavşan kanı gibi çay. Şöyle. Telefonu bana ver. Şöyle. Kardeşlerin çayını al. Tepsiyle yere oturun, yürü. Şöyle Şahin şey yapsın. Heh. Sırtını da ört. Şeker. Şekerimiz nerede? Evet arkadaşlar, çayımı döktüm. Şöyle görüyorsunuz tavşan kanı çayımı. Şöyle göstereyim size. Çocuklar da yerde içiyor arkadaşlar. Afiyet olsun Şahin, Talha, Eylül. Yiyin. Yiyin. İçin için yiyin. Çocuklar böyle atıştırmalığı seviyor arkadaşlar. Gece acıktık diyorlar. Susadık diyorlar. Ben geçiyorum odama yatıyorum arkadaşlar. Çocuklar girip çıkıp atıştırıyor, yiyorlar. Yesinler de arkadaşlar. Sevdin mi?
Yiyin yiyin yiyin. Şöyle ben de çayımı içeyim arkadaşlar da. Günün yorgunluğu, çayın güzelliği arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Akşam yemeğimizi yedik arkadaşlar. Bulaşığımı yıkadım. Mutfağımı topladım arkadaşlar. Allah ne verdiyse bugün de menümüzde yedik içtik arkadaşlar. Çocuklar okuldan geldi. Yiyin, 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 için çayınızı için. Şahin çayı seviyor. Talha da seviyor. Değil mi Şahin? İçin. Ay. Ne oldu?
Şu.
Ablamızın biri sormuş siz nerelisiniz diye, memleketiniz nere diye. Biz Aksaray'ız, Aksaraylıyız abla. Aksaray'ın Demircikoy kasabasındayız. Bir ablamızın biri sormuş, yorum yapmış. İçin çayınızı yiyin. Senin sevdiğinden Eylül kurabiye.
Bugünlük videom da böyle olsun dedim arkadaşlar. Kahvaltı, yemek arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. Çay içelim dedim arkadaşlar. Videomda. İçtiniz mi çayınızı? İç iç. Çay var dokuymuş. Şahin. İç. Bitirin tabaklarınızı oğlum. Yiyin. Yiyin. Getir tabağını, biraz da şundan şey yapayım. Yiyin. Getir. Hı. La ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Yiyin Şahin.
Abi ben peçete alıyorum.
Yürü al. Yürü. Atletini de içine koy Şahin. Yiyin oğlum yiyin. Yiyin. Hmm.
Sevdin mi Eylül?
Hı hı.
Babası istedi. Baba ben bunu istiyorum dedi. Havuç istiyorum dedi. Bugün arkadaşından görmüş Eylül. Babasına, babası Eylül'e havuç aldı. Baba bunu istiyorum dedi. Babası bir iki gitmez. Eylül'ün istediğini alıyor.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Yarın okullar yok mu Talha? Öğretmeninizin şeyi mi varmış? Toplantısı.
Hı hı.
Şahin gel oğlum. Değil mi oğlum? Bir tanecik kızım havuç istedi dedi. Babası aldı. Baba ben bunları istiyorum dedi. Babası aldı. Babasının kesesine bereket arkadaşlar. Allah razı olsun. Bir, bir dediğimizi iki etmez. Karınca kararı biz de kendi yağımızda, yağımızda arkadaşlar kavrulup gidiyor. Üç tane çocuğumuz var arkadaşlar. Yuvam ilk on dört yılım oldu arkadaşlar. İyi günümüz oldu, kötü günümüz oldu. Düştüğümüz oldu, kalktığımız oldu arkadaşlar. Allah razı olsun. Babasına rahmet.
Ne sağlık.
Tamam oğlum.
Ne sağlık.
Hadi içeri gidin oğlum. Şöyle, ben toplarım, ben toplarım. Ama elinizi yıkan şu banyoda öyle gidin. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomda böyle oldu arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Hacer'in Hayatı YouTube kanalında kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bir dahaki videomda görüşürük arkadaşlar.